Olarak e, çok e, sahada iyi şeyler olduğunu söyleyebilirim. E, tabii skor biraz fantastik oldu çok. Böyle bir süreçte böyle skorlar çıkmıyor ama bugün e, çok iştahlıydık, çok arzuluyduk. İnanılmaz baskılar yaptık önde. E, rakibi hataya zorladık e, oyunun belli bölümlerinde ki bu yaptığımız baskılar da sonuç verdi. E, kaptığımız toplarla çok net pozisyonlar yakaladık. Oyuncuların performansından e, gayet memnunum. Oynayanlar, sonradan gelen oyuncular gerçekten hepsi çok e, doğru şeyler yaptılar oyunun tamamında ve bize e, iyi bir maç izlettiler. Yani izlerken biz de kenarda zevk aldık. Her zaman böyle maçlar olmuyor çünkü. O yüzden bugün itibariyle hem oyundan hem skordan bireysel performanslar, oyuncuların istek ve arzusundan fazlasıyla memnunum. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Sonra alacağım. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin Akrep'te gazetecilerin sorularını alayım. Benzer sorular var. Çok fazla ilgi var. Ee, şimdiden söyleyelim. Aynı soruları tek payda da soruyoruz. Sabah gazetesi Fatih Doğan ve Habertürk Oğuzhan Genç demiş ki hocam, ligde Larin on gole ulaştı. Aboubakar ise sekiz gol attı. İki forvetin toplamda on sekiz gole ulaşan bir Beşiktaş var. Buna rağmen transferde forvet hattına takviye beklentiniz var mı?
Ee, böyle bir süreçte e, biliyorsunuz e, hastalık var. Ligin devamında oyuncularımız e, hasta olabilirler, biz de olabiliriz. O yüzden herhalde daha geniş kadromuzun olması kimseye bir sıkıntı yaratmaz. Öyle düşünüyorum. Eğer mümkün olursa alabilirsek tabii ki istiyoruz. Önümüzde oynanacak çok maç var. Ve bu maçlarda oyuncularımızın farkında olduğunuz gibi hepsini kullanıyoruz. Başka oyuncular oynuyor. Geçen hafta başka oyuncular oynuyor, orta sahada oynuyordu. Bugün başka oyuncular oynadı. Ama geçen hafta oynayanlar, bu hafta oynayanlar hepsi ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Kadromuzu biraz daha güçlendirip genişletirsek herhalde bunun kimseye bir zararı olmaz.
Beyaz T V Emre Zabunoğlu, Sabah gazetesi Ogün Şahinoğlu. Bu sezon teknik adam dokunuşunu Beşiktaş'ta çok net görüyoruz. Önce Larin, son haftalarda Oğuzhan büyük çıkış yakaladı. Takımın genelinde var olan performans yükselişini nasıl sağladınız? Oğuzhan'ı Beşiktaş yeniden kazandı diyebilir miyiz? Ljajic'te de böyle bir performans artımı görecek miyiz demişler.
Ee, şöyle cevap vereyim. İyi bir kadromuz var. Yani karakterli oyuncularımız var. Kaliteli oyuncularımız var. Birbirlerini çok seviyorlar. İnanın sezon başından beri yaptığımız antrenmanlarda henüz hiçbir tartışma bile çıkmadı daha antrenmanlarda. Oyuncuların birbirleriyle diyalogları o kadar iyi ki, birbirlerine o kadar bağlılar ki saha içinde de birbirleri için doğal olarak mücadele ediyorlar. Bu bir takım için çok önemli etken, öyle düşünüyorum.
Yani bizim biz sadece ne yapmaları gerektiğini söylüyoruz, o kadar. Bütün oyuncularımız, onlar mücadele ediyorlar, onlar kazanıyorlar, onlar çaba sarf ediyorlar. E, hepsine teşekkür ediyorum. Yani bu galibiyetler onların eseri.
Fanatik Orhan Yıldırım, hocam liderlik stres yaratmamış, bunun sırrı ne?
Hocam liderlik niye stres yaratsın? Biz hayatımız boyunca büyük takımda şampiyonluğa oynadık zaten. Niye stresli olalım ki yani? Biz orada olmaya alışık bir camiayız. O yüzden stres yaratmaz.
Sözcü Ali Aydın, A Spor Sercan Dikme, ara transfer dönemi başlamış. İsimler üzerinden gitmişler. Tek tek okumuyorum hocam. Gitmek isteyen oyuncular olursa göndermekteki tavrınız ya da takviyeler konusundaki fikriniz.
Şu anda e, şu anda e, transferle ilgili e, bir şey söylemem çok doğru olmaz.
Mandzukic ismini de sormuşlar özellikle.
Çünkü önümüzde net e, bir şey yok. O yüzden yani şu gitsin bu gelsin gibi söylemlerde bulunmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. E, şu anda sadece pazar günü oynayacağımız Hatay maçına konsantre olmak istiyoruz. Transfer başka bir konu. E, olursa e, iyi olur. Geniş kadronun kimseye zararı olmaz. Evet, Mandzukić'le ilgileniyoruz. E, şartlar bize uygun olursa e, olabilir o transfer ama e, dediğim gibi şu anda net bir şey önümüzde yok. O yüzden size de yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Son soru Bozan Bey, buyurun.
Hocam baktığımızda ilk dokuz haftada on yedi gol yiyen bir takım vardı. Ama şimdi yedi haftada da iki gol yiyen bir takım var ve bu sezon üst üste beş maçta gol yemeyen başka takım yok Beşiktaş dışında. Birincisi savunma kurgusunda neyi değiştirdiniz? Mesela Wellington'un performansı da çok üst seviyeye çıktı. Kalecinin de. Ee, ikincisi de Rizespor maçıyla göreve gelmiştiniz. Bugün de Rizespor maçıyla zirveye.
Evet. Şöyle, e, her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz. Yani takım savunmasını her geçen gün daha fazla güçlendiriyoruz. Oyuncuları birbirine bağlamaya çalışıyoruz. E, yani arkadaşlık, birlik, beraberlik iyi olursa takım savunması çok daha iyi olur. Çünkü oyuncular birbirleri için mücadele ederler. Biz her geçen gün takım olma yolunda çok önemli adımlar attığımızı görüyoruz. Her maçta daha iyi oynuyoruz. İyi mücadele ediyoruz. Oyuncularımız birbirlerine bağlı oynuyorlar. Bunlar çok önemli etkenler. Ama dediğim gibi oyunsal anlamda da tabii eskilerin deyişiyle yani futbol çok zor bir oyun değil. Çok fazla e, irdelememek lazım bu oyunu. Yani eskiler şöyle derler: toplu hücum yap, toplu savunma yap. Yani bu belki yüz sene önce söylenmiş bir tabirdir ama yani futbolda ne değişirse değişsin benim söylediğim iş değişmez. İyi akşamlar.
Çok farklı bir skorda da kaybettik.
İkinci bölgeden hiç çıkmıyor bir defa Gaziantep.
Basın toplantılarını izlemeye başlıyoruz.
Aslında maça iyi de başladık. İlk yirmi dakika baskılı başladık. Beşiktaş'a zorladık uzun toplarda. Ama biz top alırken şey hücuma çok fazla çıkmadık ve üretemedik. İlk golden sonra ikinci golde üst üste bireysel hatalar, hatalar da yaptık. iki sıfırdan sonra takım reaksiyon göstermedi. Sonra ikinci devre yine de e, bireysel hatalarda, bireysel hatalar, hatalarda yaparsak büyük takım Beşiktaş gibi cezalandırır.
Ama bizim takım bugün de sahada değildi. Biz daha iyi şeyler e, yapacağız. Bizim ta- takım daha iyiydi ve dört gün maçı sonra Denizli'de var. Onu da inşallah çok farklı bir şey olacak.
Bugün baktığımızda dedi, hocanın da dediği gibi bireysel hatalar çok fazla oldu savunmada. İkinci gol, e, dördüncü gol, beşinci gol, üç gol biraz bireysel hatadan geldi. Savunma kurgusunu değiştirmeyi düşünüyor musunuz sonraki maçlarda?
Savunma zaten yok, gerek yok.
Oyuncuları değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Zaten performans olarak hem Emir Dilaver hem Talbi'nin hem Meriah'ta şimdiye kadar e, çok iyiler. E, bazen oluyor bireysel hatalarda.
Var mı soru? Geçmiş olsun.
Hocam Fatih Günaydın. Aslında e, Rizespor'u ilk defa bu kadar kötü gördük belki de. E, bunun dışında sosyal medyada da tepkiler var. İstifa vesaire gibi bir şey hiç düşündünüz mü?
Yok. Hiçbir şey. Bizim işime, işine bakacağız. Tabii ki bugün takım bizim takımda değildi ama diyorum şey pazar günü bambaşka farklı bir takım sahada olacak.
Oyuncularla ilgili radikal bir karar almayı düşünüyor musunuz?
Duruma bakacağız, biz değerlendireceğiz, ondan sonra karar vereceğiz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Karşılaşmada ikinci yenilgisini aldı değerli izleyiciler. Çaykur Rizespor Trabzon deplasmanında iki bir kaybetmişti. Bugün de Beşiktaş deplasmanında altı sıfır kaybetti. on sekizinci hafta Denizlispor'la karşılaşacak Sergen Yalçın'ı izliyoruz.
Bu arada bir son dakika transfer haberi verelim. Fransız kulüplerinin Beşiktaşlı Türk futbolculara ilgisi artarak devam ediyor. Lyon listesine Beşiktaş'ın file bekçisi Ersin Destanoğlu ve Fenerbahçeli oyuncu Ömer Faruk Beyaz'ı eklerken, Lille ise Beşiktaş'ta iyi bir çıkış yakalayan Rıdvan Yılmaz, Trabzonsporlu Serkan Asan ve Başakşehir forması giyen Mete Kaan Demir'i takibe aldı. Bu futbolcularla ilgili uzun süredir takipte olan iki kulüp, bazı isimler için devre arasında, bazı isimler için de sezon sonunda kulüplerin kapısını çalmayı planlıyor. Beşiktaş'ın on dokuz yaşındaki kalecisi Ersin Destanoğlu'nu transfer etmek için hazırlanan Lyon'un devre arasında siyah beyazlı kulübün kapısını çalması bekleniyor. Fransız ekibi aynı zamanda Başakşehir forması giyen Mete Kaan Demir'i de listesine ekledi. Lille ise devre arasında bordo mavili formayı giyen Serkan Asan için teklifte bulunacağı öğrenildi. Ayrıca her iki kulüp, bu sezon gözlem altında tuttuğu Rıdvan Yılmaz ve Ömer Faruk Beyaz için de sezon sonuna kadar bekleyip raporlarını hazırlayarak önümüzdeki sezonun planlaması doğrultusunda bu oyuncular için harekete geçmeyi planlıyor.